Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün Cuma sabahı. Yani havamız bayağı iyileşti artık, güzelleşmeye başladı. Hatta şu 2-3 gün çok sıcak olacağı falan söyleniyor. Artık bağlarımız tamamen yeşerdi. Arkadaşlar. Yani yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hatta gerçekten video çekmeye bile vaktim olmuyor. Böyle kendimi göstererek değil de size şöyle çiçeklerimi göstererek bir çekim yapayım. Evet arkadaşlar, bahçemi gezdirmek istiyorum size bugün. Şöyle şuradaki cevizimi önce göstereyim. Büyük bir ceviz. Arkadaşlar bu da küçük bir ceviz böyle. Ama 3 yıllık bir ceviz. Üzerinde cevizi var. Geçen de göstermiştim. Böyle üzerinde şöyle 3 tane arkadaşlar. Bir de şurada var maşallah. Bunlar böyle çiçeklerim, güllerim. Şunlar akşam sefalarım. Güllerimi yine gösteririm. Şurada fasulyeler ekmişti Halil Bey. Bunları çapalamadım daha. Öyle duruyor. Şöyle fasulyeler çıktığı kadar, yani ne kadar olacak bilmiyorum. Domateslerim arkadaşlar. Domateslerimde domates var. Yapmaya başladı. Şöyle domates var herhalde. Domatesi gördükten sonra 40 gün sonra domatesler kızarır diyorlar. Gerçekten de öyle oluyor. Biberlerim, patlıcanlarım. Şurada bir tanecik karpuzum var. Geçen sene de burada böyle karpuz çıkmıştı ve çok güzel olmuştu. Şunlar da biberlerim şöyle. Biberlerin uç tarafında patlıcanlarım var. Onları da yine bakarız. Şurada da yine karpuzum var bir tane. Böyle çıkanları şey yapmıyorum. Şunlar kirli hanımlarım yine. Daha dün gösteriyordum arkadaşlar geçen yılki böyle işte bu çiçekleri ama şimdi bir yıl geçmiş, yine bu mevsim geldi. Yine yaz geldi. Güllerim böyle çok güzel açtılar. Bu reçellik gülüm arkadaşlar. Pembe gülüm. Toz pembe gülüm. Bu gülüm açmadı. Neden bilmiyorum. Bu böyle boy attı attı artık sarmaşık gül mü ne bilemiyorum. Yani böyle uzuyor uzuyor ama hiç açmadı. İlk zamanlar bir açmıştı. Biraz daha koyu bir pembe herhalde ya da şu açık pembeden herhalde. Böyle kirli hanımlarım rengarenk açıyorlar. Sarı gülüm.
Kadife çiçeğim çok güzel açacak. Şurada da bir tane karpuz çıkmış. <laughs> O da kendiliğinden. Turuncu gülüm. Allah'ım. Çok güzel maşallah. Şunlar. Şu beyaz gülüm. Beyaz gülüm çok güzel kokuyor arkadaşlar. Biberiyem çok güzel oldu. Bu yıl biberiyemi artık keserim, biçerim yani. Aslında şu anda bile biçebilirim yani. Ada çayım yalnız çok tohum yaptı. Yani hiç ada çayı kopartmadım. Aslında bunları kopartsaydım tohum yapmaz mıydı? Yani bunları içebiliriz çünkü yani içilebilir bunlar. Öyle kaldı. Şunlar da Hint yağı çiçeğim. Böyle yıldız çiçeğim. Yıldız çiçeğim arkadaşlar çok güzel. Böyle açıyor, ortası beyaz. Bazılarının böyle içlerinde beyazlar var şöyle. Baksanıza bunda da tek bir tane şurada bir beyaz yaprak var şöyle. Çok güzel oldu. Patlıcanlarım böyle şu anda. Yani komşularımın bahçesinden patlıcan yiyoruz ama bizimkiler daha yeni böyle bir tane tomurcuk çıkartmış. <laughs> İnşallah verecek. Şurada da bir tane hatta kesmiş bir şey yok orada. Bakalım ne zaman olacaklar. Şöyle bahçemiz arkadaşlar, bağlar. Şurada meyve ağaçları, şurada meyve fidanları. Kirazlar bahçemizde. Şunlar normal işte yapılan yere koyacağım çiçeklerim. Hint çiçeğim yine, Hint yağı çiçeğim. Bunu olmadı saksısıyla birlikte bir yere ekiversem ne yapsam bilemedim, saksıdan çıkarttım. Ay şunlar çok tatlı. Şunlar çok tatlı, çok şekerler. Şuna bak, şeker şeker açtılar. Rengarenk bunlar arkadaşlar. Böyle diktim bunları aynı saksıya rengarenk. Çok güzel oldular. Bunlar da diğerleri. Şunlar domates fidelerim. Bu domates fidelerimden ektim dün de. Oldular mı bilmiyorum. Buruşmuşlardı. Bugün inşallah ayağa kalkmışlardır. Arkadaşlar burası da gölgeliğimiz böyle. Kiraz ağacımız o kadar kapattı ki şey yapamıyorum şuradan. Gösteremiyorum. Şuradan göstereyim. İnşaat devam ediyor. Ustamız geldi. 2 günden beri yapıyor. Yani önceki gün şeyi yaptı, depoyu yaptı. Depoyu göstereyim size. Bunlar da şu anda yapılıyor. Şuradaki aralık oraya kapak yapacağım dedi. Artık nasıl bir şey yapacak bilmiyorum. Orada tuvalet çukurunun şeyi var. Hani tıkanırsa oradan çekmek için yer yapılacak.
Çünkü buradaydı yani tuvalet çukuru. Yakındı. Ondan sonra burası böyle döşenmeye başlandı. Yarım kaldı. Bugün öğleden sonra gelecek. Şuraya da masayı koyduk. Ustamız bugün öğleden sonra gelecek. Şurada da semaver yakmıştım ustaya dün. Çay demlemiştim. Bugün böyle işte malzemeler duruyor. Biz de şu şeyi göstereyim, depoyu size. Şöyle şey yapayım. Deponun tavanı çok kötüydü arkadaşlar. Tavanı alçıpan yapıldı. Ondan sonra üzeri tekrar sıvandı. Ondan sonra yerine de fayans döşendi böyle. Kalebodur. Ondan sonra derzleri atılacak daha bunların da en son. Böyle çok güzel oldu. Burası da döşenmeye başlandı işte. İnşallah kapı da açık dursun ya. Havalansın, kurusun yani. Bunun kapısını niye kapatmışız bilmiyorum. Şöyle. Şu anda çok dağınıkız arkadaşlar ama yavaş yavaş toplanacağız yani bir şekilde. Bitmeden toplanmıyor yani. Burası bitecek. Ondan sonra toplanacağız. Şurada maydanozlarımı göstereyim. Kızlarımı göstereyim size. Epeydir göstermedim. Aynı sefa çiçeklerim arkadaşlar. Şuradan maydanozlarımı göstereyim. Şöyle gelip. O kadar karışık ki buralardan zor geçiyorum. Dün ustama diyorum ki sana maydanoz vereyim. Diyor ki zaten 3 tane maydanozu var, onu da bana mı vereceksin diyor. Dedim ya herkese yetiyor yani. Ben 2 şey biçiyorum. Hemen bir demet oluyor yani. Patateslerim, mor patateslerim, yer elmalarım. Allah'ım her şeyim var. Her şeyim var, şükürler olsun. Şunlar limonlarımız. Limon ya da işte yabani hariç limon diyorlar. Aşılanması gerekiyormuş bunların. Bakalım aşılanınca inşallah limonumuz olacak. Şöyle çileklerimiz arkadaşlar. Çileklerimiz çok güzel oldu. Dün bayağı bir tabak topladım yani çilek. Ustamıza da hatta ikram ettim. Aynı sefa çiçeklerimiz. Ondan sonra patateslerimiz. Burada da yıldız çiçeklerimiz var. Böyle. Şurada da Nimet Hanım'ın bana verdiği gül açıyor. Böyle budadıkları güllerden vermişlerdi arkadaşlar. 5 tane. 5 tanesi de tuttu burada. Çok güzel oldu ya. Yani açmaya da başladı. Şu da hatta küçücük, bu da tomurcuk. Küçücük tomurcuğu var. O da açacak. Şunlar da yol boyu böyle yıldız çiçeklerim. Çok güzel. Allah'ım kara kızlarım. Kara kızlarım, tatlı kızlarım. Anneleri onlara dün brokoli yaprağı getirmişti. Tabii getirir. Tabii getirir. Atalım. Atalım şuraya. Atalım şuraya. Atalım şuraya, hemen yesinler. Allah'ım bir kısmı da burada kalmış. Şu bir tane kalmış orada. Gel. Gel sen de. Heh.
Gel sen de hadi. Gel sen de. Bir tane daha arkadaş geldi arkadaşlar. Bir tane daha böyle gece simsiyah, kara inci, kara inci bir tavuğumuz var. Nanakları var, gıdısı var. Ondan sonra bir de paçaları var. Öyle dolaşır. Ama kara kızlar onu hiç sevmediler arkadaşlar. Hiç sevmedi kara kızlar. Civcivlerle anlaştılar ama kara kızlar kara inciyle anlaşamadılar. Siyah inciyle anlaşamadılar. O yüzden onlar böyle artık şu şeyleri atayım onlara. Brokoli yaprağını çok seviyorlar. Mustafa Bey de dün brokolileri artık sürdü. Bitti yani brokoli. Artık daha vardı içinde ama yani şey yapmadı yani hani başka bir şey ekecek. Çünkü artık sezonu bitti yani brokolinin. Şöyle toplayayım. Şöyle atayım onları. Civcivlerim de büyüdü, sarı kızlarım. Sarı kızlarım da büyüdüler. Bak bu tarafa atıyorum, gidiyorlar o taraftan yiyorlar. Kafalarını ne kadar sokabiliyorlar <laughs> telin içine. Allah'ım siyah inci oğlum benim, kızım benim. Allah'ım oğlum diyorum bir de. Hiç oğlum olabilir mi o kız? Çünkü kız o. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Tüyücüleri de yoluk yoluk iyice kara kızlar da yoldular onları. Civcivlerden bile korkuyor baksana. Çok korkak. Gel buraya. Bunlar çok fena bunlar. Bu kara kızlar var ya, birbirlerini bile gagalıyorlar. Kafalarında tüy bırakmadılar ya. Ama kadifeye hiçbir şey yapamıyorlar. Kadife çok fena. Sessiz sakin var ya, mahvediyor onları. Bak bak bak, civcivi nasıl kovalıyor ya. Ya hepinize yiyecek kadar var işte. Niye öyle yapıyorsunuz? Mısırlarımız da çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle kümesin kenarında. Ya şunlar çok büyüdü köşedekiler. Şunlar böyle cılızlar. Muhtemelen o tarafta tavuk gübresi vardı arkadaşlar. Herhalde ondan kaynaklandı. Yani gübre çok fark ediyor ya. Gerçekten çok fark ediyor. Salıncağımızı da buraya almıştık. Böyle bu tarafta duracak artık. Yeri burada da çok iyi oldu. Ben tabii hala daha ot biçmeye devam ediyorum. Burada da domateslerim var arkadaşlar. Biraz domates de buraya ektim. Böyle. Ondan sonra şunlar da acı biberler. Bunları acı biber böyle bakalım nasıl olacaklar. Şurada 3-4 kök salatalığım var. Ama bir türlü kendilerine gelmedi ya. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Yani bir türlü böyle şey olmadılar. Düzelemediler. Arkadaşlarım mesela salatalıkları salatalı yaptı. Ne güzel ya. Çok seviniyorum böyle bir şeyler yapınca. Şunları da yeni ektiğim domatesler. İyi hadi düzelmişler biraz. Yamulmuşlardı dün çok.
Öyle otlara bakar mısınız? Her yerimiz ot, böyle biçtiğimiz otlar kaldı bu sefer de. Bunları nasıl toparlayacağız bilmiyorum. Şuralara da ne ektim ben ya? Bir şey ektim ama hatırlayamadım şu anda. Kabak mı ektim acaba? Kabak ektim herhalde. Şunlar altın çilekler. Arkadaşlar. Domateslerim şöyle. Şöyle domates var. Domateslerimizde. Allah'ım çok güzel domates var. Ya çok domates yemiyorum ama yine de domates <laughs> olsun bahçede yani. Gelen giden yesin. Şunlar da Eskişehir'den almıştım bu salatalıkları da. Şuna bak, üstlerinde salatalık var ama salatalığın boyuna da bak. Allah'ım, kopartsam mı ki onları? Normalde o ilk salatalıklar zaten daha güçlenememiş. Bir de salatalık mı yapsın? Yapmasın ya. Şuna bak. Yapmasın, kopartalım onları. Hı. İki tane salatalığımız koptu arkadaşlar. Onları kopartalım, güçlensinler yani biraz. Şöyle baksanıza, çiçek açmış küçücük. Şöyle 4 tane mi 5 tane almıştım. Beşincisi de bu bir türlü kendine gelemedi. Öldü ölecek duruyor. Şunlar kabak. Kabaklarımız da var mı bilmiyorum. Bunlar bal kabağı mı normal kabak mı zaten bilmiyorum. Ay çekirdeklerimiz arkadaşlar. Ay çekirdeklerimiz, ay çiçeklerimiz çok güzel oldu. Şu şuraya uzanmış ama bu bunlara uzanmasın. Tavuklarımıza çok güzel gölge oldu arkadaşlar bu ay çekirdekleri. Şu asmanın dalı oraya uzanmış da. Şöyle üzümlerimiz arkadaşlar. Şöyle üzüm yaptılar. Ama bakın böyle hastalık geldi üzümlerimize. Böyle döküldü yani. Mantar oldu. Şöyle bakın. Bakın bunlar bunda var biraz. Şunlar da hasta, dökülecek. Şunlar tamamen döküldü bak. Ama olduğu kadar ne yapalım, olana şükürler olsun. Elhamdülillah. Duman, sen ne yapıyorsun annem? Sen ne yapıyorsun oralarda? Şunlar da şey, şöyle gördüğüm otları da yoluyorum hemen. Böyle şey olmasın diye. Bu da şey arkadaşlar, kudret narı. Geçen yıl buralarda vardı. Çekirdeklerinden çıkmıştı. Ben de onları bu direğin dibine aldım. Bakalım nasıl olacak. Şurada da bamyalarım var. Bamyalarımı otların içerisinden çıkarttım ama yine otlanıyor. Baksanıza daha biçtiğim otları buradan atamadan şöyle tekrar otlandı. Bunlar acaba kavun mu ekmiştim ki? Şunlar herhalde kavunlar.
Kavun bunlar ama daha henüz hiç kavun yok. Fasulyelerim çok güzel oldu. Fasulyelerimde daha fasulye yok. Çiçek açmaya başladılar ama daha henüz fasulye yok. Şu anda o kadar çok kör sinek var ki arkadaşlar. Şurada da kabaklarımız. Bunlar normal kızartmalık kabak. Yemeklik kabak yani. Ama şu anda onlarda da sarı. Aa, bunlar kızartmalık kabak değil de süs kabağı mı ki? Baksanıza şu sarı öyle olmuş. Allah Allah. Çok değişik, şaşırdım. Bu nasıl bir kabak ki acaba? Dur şu tarafından bakayım. Oradan göremedim. Allah Allah. Baksanıza. Böyle bir kabak sarı. Ucu yeşil. Diğer yerleri sarı. Allah Allah. Burada da mı öyle ki? Şurada. Şuraya bu yeşil bak. Şu çiçeğin altındaki şurası, şu kabak yeşil. Ama o sarı. Değişik bir cins demek ki. Allah Allah. Bilemedim. Şunlar da börülcelerim arkadaşlar. Börülcelerimi ne yiyorsa yiyor. Bir türlü kendilerine gelemiyorlar yani. Halil Bey onlara gülleci bulamacı attı ama hala daha bu şekildeler. Şunlar fasulyelerim. Peki şu ne? Şu ne şurada? Şu ne şurada? Dombili. Dombili. Dombili kim bu? Kim bu dombili? Kim bu dombili çocuk? Allah'ım. Allah'ım çıkmış dışarılara öyle geziner. Gece yarısı da onu aradık dışarılarda. Nereye gitti diye bir çıktı. Ondan sonra bulana kadar canımız çıktı. Gözleri parlaya parlaya geldi sonra bahçenin öbür tarafından. Tontiş seni. Arkadaşlar şu anda bu kadar. Daha da gezdireceğim yerler var ama bugünlük bu kadar olsun. Çünkü uzun oluyor bu sefer çok. Çekimlerim çok uzun oluyor. Arkadaşlar diyorlar ki bu sefer çok uzun çekmişsin. Şöyle üzümlerimi de göstereyim. Yapraklarımız böyle işte hasta oldu arkadaşlar. Böyle bakın. Yapraklar çok güzel. Ama böyle üstleri bakın. İnşallah bundan sonra çıkanlar biraz daha düzelebilir diyorlar ama şu bakın. Mesela şu, şu ve şu bir hafta sonra toplanacak yaprak. Şu ve şu. Ama şu hasta bakın.
Şu parçalanmış. Şunlar. Hepsinde var. Baksanıza. Öyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Biz bahçemiz böyle. İşlerimiz çok yoğun. Devam ediyor. Yetişemiyoruz, yetişiyoruz. Olduğu kadar diyoruz. Artık yapacak bir şey yok yani. Maalesef köy hayatı böyle. Ama güzel, keyifli. Sabırla böyle bir şeylerin olmasını bekliyoruz. Böyle bir şekilde. Her yerimiz ot. Yoncayı da biçtiler yan tarafta. Dağlar. Çok güzel. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin arkadaşlar.